Bu ikilinin terörist olduğu, suçlu olduğu bilinmiyor mu? Birisi H D P adı altında o tarihte bir partinin eş genel başkanıydı ve Kobani olayları adı altında Türkiye'de bir iç savaşa yeltendi Selahattin Demirtaş ve birçok masum insan hayatını kaybetti. İstediler ki Türkiye karışsın ve bugün cezaevinde. Osman Kavala Gezi Parkı eylemlerinde Türkiye'yi karıştıran ve Türkiye'de bir iç savaş çıkarıp ülkeyi bölmeye çalışan insanlara, sivil toplum kuruluşlarına finansman sağlayan ve yabancı vakıflar adı altında destek sağlayan iyiliksever bir iş adamı görünümündeydi. Bunu yer miyiz? Aptal mıyız? Ve bu insanlar bugün içeride cezasını çekmekte ama bunu seven insanlar var. Birisi Kemal Kılıçdaroğlu. Kurultayda çıkmış, selam olsun Osman Kavala'ya, selam olsun Selahattin Demirtaş'a. Arkasından Özgür Özel, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı çıkmış, o da diyor selam olsun efendim Osman Kavala'ya, selam olsun Selahattin Demirtaş'a, adeta selam çakıyorlar. Yazıktır, günahtır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel seçildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı oldu ama gerçek Genel Başkan aslında Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Tabii ki seçilince ilk nereye gidersin? Kendi memleketine gidersin, il teşkilatını ziyaret edersin değil mi? Ve önümüzdeki süreç içerisinde yeniden belediye başkanı olmak isteyen, meclis üyesi olmak isteyen, siyasi ikballer peşinde koşan, Özgür Özel'in arkasından konuşup da hiçbir şey yokmuş gibi karşısında ona meytiyeler düzen insanlar topluluğu vardı.